Minecraft Pocket Edition ne deniyoruz? Ne deniyoruz? Minecraft Pocket Edition harita deniyoruz. Evet, ben Ekrem. Müsait bir oda buldum. Deneyeceğimiz şeyin adı. Ya bu arada video serimiz başladı. İzlemediyseniz izleyin. Video adı Survival. Wizard Quest adlı neydi? Ha, harita hilesini deneyeceğiz. Ben yapmadım. İnternetten bulduğum bir şey bu haritaydı. Şimdi böyle bir evde doğduk arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Efendim şöyle Farmer. Yani farmer diyor. Sen farmer'sın, yani çiftçisin diyor. Hoca kapı. Neyse hemen gidelim. Aha, ekmek çıktı, güzel. Tamam, bana bu kadar şey yeter. Şimdi hmm, Tower diyor, good luck diyor, ne veriyor? Yeni görev, iyi şanslar diyor. Bir kule varmış. Öyle gideriz ona da. Sıkıntı mı kardeş? Neyse gidelim. Herhalde bunları takip edeceğiz. Çünkü bu kadar alanın yerinde, yani bu kadar yeşilliğin içinde sadece bunların olması çok garip. Kesin bunları takip edeceğiz. Ne diyor? Aman hiçbir şey anlamıyorum zaten. Nasıl okuma. Direkt şu eve gidelim. O evde bir şey var belli ki. O kadar koymuşlar onu oraya. Niye koydunuz kardeş? Yani bu arada bir şey söyleyeceğim. Önceki bölümümde çok ölü sesli konuşmuşum. Ve en sonki serimiz de, e, yani ilk çektiğimiz Survival serimizde difficulty'yi bir hani şey yapmış şey yapmıştık. Hmm. Ha, kapamıştık. Oradan işte kalma. Ee, şimdi gidelim. Chest'ten bir elmas gözlük çıktı. Ve altın kılıç çıktı. Ve tahta kazma çıktı. Gene burayı takip edelim. Yani en iyi haritalardan birisi bu herhalde. Arkadaşım bana iyi ön, iyi bir harita demişti, önermişti. Bilmiyorum. Oyuncu bunu var mı? Yuh. Kılıç var bizde niye yok? Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Kes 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 kes. Uuuu. Abo. Öleceğim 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 Öleceğim, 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 yardım edin. Öleceğim, öleceğim, kılıcım kırıldı, kılıcım kırıldı. Zombi de geliyor. Allah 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 Allah, kaç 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 kaç. Kaç kaç. Öleceğim, yemek ye. Bir dahaki videolarımda dediğim gibi öyle sesli konuşmam. Ay Allah size. Sen ok atıyorsun, zaten yeterince sorunum var benim. Ne Creeper? Arkadaşımın önerdiği kadar da heyecanlıymış. Oo, elmas. Bot. Aslında hiçbir işime yaramaz. Neden yaramaz? Çünkü bunlar gene bana bir buçuk vuruyor. Adam elmas göğüslüğüm var, bana bir buçuk vuruyor ya. Golden kılıç. Heh. Şimdi gelin, elmas kılıcım var, hadi. Diyorsanız şimdi gelin, hadi hadi. Evet, yanımda kardeşim film izliyor. Ses gelirse. Tamam. Ee, şimdi buranın mantığı ne? Ben buradaki bütün chestleri topladım ve orada bir şey. Ne var, dur. Sen mi varsın? Patla patla. Ya üf. Patla. Ya niye patlamıyorsun kardeşim? Neyse, şuraları bir kıralım bakalım. Ne çıkacak? Spider çıktı. Ya siz niye dalıyorsunuz ki? Şu anda sabah. Nasıl bir vuruşları varsa artık. Fena canımı götürüyor. Bir de bu oklamış. Öf, burada bari bir chest olsun be. Ya öf, öleceğim. Vurma. Yemek bile yedirtmediniz. Yemin ediyorum, yemek bile yedirtmediniz. Allah Allah ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, of. Ay, bu havalardan da nefret ediyorum. Aman aman git ya. Böyle iş mi olur? Ee, şimdi bu haritanın mantığı ne? Sanırım o kuleye git diyor da o kule nerede? Dur şu ağacın var. Neyse yani. Bilgisayardan bu arada seriler gelir mi diye sorular geliyor. Hani gelmiyor aslında. Sorarsanız diye söylüyorum. Gelecek mi diye sorarsanız gelmeyecek. Tavsiye Böyle Android oynuyor. İstediğiniz seri varsa söyleyebilirsiniz. Onu da çekerim. Tabii ücretli olmasın oyunlar. Ücretsiz olsun. Örneğin futbol oyunu gibi, FIFA on beş gibi ama FIFA on beş internette. Böyle internetsiz bir oyun. Yani Dream League Soccer var. O da güzel olabilir. Siz onu isterseniz onu da çekerim. Yani onu ilk bir ara oynuyordum da sonra bıraktım ben onu FIFA çıkınca. Ama güzel oyundur yani. Oynamadıysanız da oynamanızı öneririm. Yani İnternetiniz varsa da şey yapabilirsiniz. FIFA oynayabilirsiniz. Ultimate Team var FIFA'da arkadaşlar. Ee, buranın çıkışı neredir be? Ha, şuradan bir merdiven gibi bir şey var. Aynen. Güzel. Neyse ben buraya çıkarken size FIFA'yı anlatayım. Ultimate Team var. Ben Fransız kadrosu kurdum. O nedenle de zaten FIFA'yı gene çekemem. Online sezon gelirse çekerim o da. Ve internetim doğru düzgün olursa. Diğer türlü yani olmaz. Yani. Öf, çık çık ne bitmez şeymiş be. Allah Allah. Dakika kaç oldu? yedi. Yani şu kadarcık yer yedi dakika oluyor ya. Hadi neyse. You have the metaverse. Ha. İnsan bir şuraya chest koyar ya. Zaten ne diyor? Öf, okumuyorum da zaten ama zaten doğru düzgün anlamıyorum. Aha chest aç. Ya öf, burada boşmuş be. Aman. Bu arada biraz hani videolar kasabilir. Ee, diğer türlü çekemezdim zaten. Biraz videonun kasmasına daldırış etmezseniz sevinirim. Ve şuradan da bizim ev gözüküyor. Evet gözüküyor. E, tamam buranın mantığı ne şimdi? Bir şuraya da girelim. E, tamam buraya girdik zaten. E tamam buranın mantığı ne? Şuradan kassak bir şey bulur muyuz? E, bulamayız. Hadi tekrar kazalım. Buranın altında ne var? Allah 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 Allah. Of öleceğim öleceğim kesin öleceğim ben kesin kesin. Tabi Diamond kılıç belki kurtarabilir ama ben pek düşünmüyorum onu. Allah. Kes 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 kes. Öleceğim öleceğim öleceğim. Bir vuruşa daha ölürüm. Bir vuruşa daha ölürüm. Bir vuruşa daha ölürüm. Kır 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 kır. Hayır hayır hayır. Heh. Gittiler gittiler gittiler. Ye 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 ye. Yani insan o kadar az bread koyar mı? Ben size bulaşmıyorum. Ya siz niye bana bulaşıyorsunuz? Gitsenize gitsenize. Öf.
Zaten ilk survival videomuz on bir dakika olmuş. O da zaten onu yüklemesi beni mahvedecek. Ama olsun. Önemli olan sizin like atıp beğenmeniz, videolarıma beğeniyle şey bakmanız. Siz yeter ki isteyin yani, ben atarım, o sorun değil. De like işte, like. Allah. Ölünce zaten ben direkt bitiririm videoyu. O nedenle ölmemeye çalışıyorum. Yuh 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 yuh, köşeye aldılar beni. Öl öleceğim kesin. Zaten her yerde spawner var. Her katta. Adam bu yüzden diyormuş o tower'a dikkat et diye. Adam boşuna demiyormuş. Ben kendi yapımı al. Ay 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 ay. Bu ekmekler biter abi biz buradan çıkmadan önce. Of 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 of. Ne geliyorlar be. Ordu sürü geliyorlar adamlar. Aman aman aman. Adam bana bu diamond kılıcı vermeseymiş ben şimdi kırk kere olmuş. Yani video uzamasın. Olmadı iki parta böleriz. on dakika tamam. Of. Of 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 of. Ben bu tower'ı bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum. Ben bu tower'ı bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum. Gel gel gel. Gel gel. Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Gel gel.